Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki notlar ve alıntılarla Bill Bryson'ın o meşhur kitabına, Hemen Her Şeyin Kısa Tarihine dalıyoruz.
Evet, bir yolculuk olacak bu. Evrenin o ilk anlarından başlayıp yaşamın o inanılmaz karmaşıklığına.
Gezegenimizin derinliklerine, sonra da bilimin kendisine, yani o işin içindeki insanlara, onların hikayelerine bakacağız. Bazen şaşırtıcı, bazen de hüzünlü hikayeler bunlar.
Aynen öyle. Çünkü bu kaynaklar bize sadece kuru bilimsel gerçekleri vermiyor. O keşiflerin ardındaki merakı, tesadüfleri, o kıran kırana rekabetleri.
Maalesef bazen trajedileri de gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle. Bizim amacımız da işte bu zengin, yoğun bilgiden en çarpıcı, en düşündürücü noktaları sizin için damıtmak.
Bilimin sadece formüller olmadığını, büyük bir macera olduğunu birlikte görelim istiyoruz.
O zaman başlayalım mı? Nereden? Evrenin kendisinden herhalde.
Evet, büyük patlama. Kulağa çok net geliyor. Ama fikrin kökeni aslında 1920'lere Georges Lemaitre adında Belçikalı bir rahip ve bilim insanına dayanıyor. Süper atom fikri ondan çıkmış.
Doğru ama hani fikir başka, kanıt başka. Kanıt için 1960'ları beklemek gerekti. Hem de çok acayip bir şekilde.
O hikaye müthiş. Bell laboratuvarlarında iki mühendis Arno Penzias ve Robert Wilson.
Evet. Dev bir antenle uğraşıyorlar ve bir türlü kurtulamadıkları gizemli bir tıs sesi var, parazit gibi.
Neler denemiyorlar ki? Güvercin pisliğinden tutun, antenin kendi arızasına kadar her şeye bakıyorlar. Ama ses gitmiyor.
Nafile. Ve işin inanılmaz tarafı ne? Bu sinir bozucu, rahatsız edici ses meğer evrenin ta kendisinden, büyük patlamadan arta kalan o kozmik fon ışınımıymış.
Yani ne aradıklarını bilmeden Nobel alıyorlar. Bu da şeyi gösteriyor aslında. Bilimde en büyük keşifler bazen planlı programlı değil de...
Tamamen tesadüfen, beklenmedik bir şeyi merak etmekten çıkabiliyor. İşin trajikomik yanı da var tabii.
Ha, evet, Princeton ekibi.
Aynen, hemen yakındaki Princeton Üniversitesi'nden Robert Dicke ve ekibi tam da bu kozmik ışımayı teorik olarak hesaplamışlar, onu bulmak için hazırlık yapıyorlar.
Onlar ne aradığını biliyor, bunlar tesadüfen buluyor. Bilimin cilvesi işte.
Gerçekten öyle.
Evrenin o akıl sır ermez büyüklüğünden biraz daha yakınlara, kendi güneş sistemimize gelelim. Burası da hani ders kitaplarındaki o basit resimlerden çok daha büyük ve karmaşık. Plüton mesela. Yıllarca en dış gezegen dedik durduk.
Ta ki 1978'e kadar James Christy diye bir astronom, Plüton'un aslında Charon adında kendine göre epey büyük bir uydusu olduğunu keşfetti.
Bu keşifle Plüton'un aslında sandığımızdan çok daha küçük olduğu anlaşıldı. Hatta bizim Ay'dan bile küçükmüş.
Evet, Ay dahil 7 uydudan bile ufak. Gezegenlikten cüce gezegen statüsüne düşüşünün de başlangıcı oldu bu bir nevi.
Ve Plüton hani sistemin sonu falan değil. O bildiğimiz haritayı gözünüzün önüne getirin, Plüton'u geçsiniz bile asıl sınıra yani on binlerce yıl ötedeki Oort bulutuna giden yolun sadece 50 binde birini gitmiş oluyorsunuz.
Evet.
İnanılmaz bir mesafe.
Bu mesafeleri kavramak gerçekten zor. Bakın insan yapımı en hızlı araçlar Voyager'lar. Saatte 56 bin kilometre hızla gidiyorlar.
Müthiş hız.
Evet ama 40 küsür yıldır yoldalar ve en yakın yıldıza ulaşmaları bile on binlerce yıl sürer. Uzay, kelimenin tam anlamıyla akıl almaz büyüklükte.
Peki ya kendi gezegenimiz, Dünya? Bryson'ın çocukken gördüğü o ders kitabı resmi çok ilginç. Dünyayı kesmişler, içinde parlayan bir güneş var.
Haha, evet hatırladım o tarz çizimleri.
Ama kitap en basit soruları sormuyor. İçerideki güneş nasıl var oluyor? Biz niye erimiyoruz?
Bu bilim anlatımında sık gördüğümüz bir şey aslında, değil mi? Bazen en merak uyandıran, en kafa kurcalayan detaylar atlanıyor. Sadece kuru bilgi veriliyor.
Halbuki dünyanın içini anlamak, yani binlerce kilometre derinini görmeden orayı anlamlandırmak başlı başına bir serüven.
Bu serüvenin ilk adımı da ölçmek olmuş tabii. Dünyanın boyutlarını anlama çabaları, o da ayrı bir hikaye. 17. yüzyılda Richard Norwood var.
Bermuda'da inci arama hayalleri suya düşmüş.
Aynen. Sonra trigonometri tutkusuyla bir meridyen derecesinin uzunluğunu hesaplamış ama daha sistemli girişimler 18. yüzyılda Fransızlardan gelmiş.
O meşhur tartışma, dünya kutuplardan mı basık yoksa ekvatordan mı şişkin? Newton mu haklı, Descartes mı?
İşte bunu kalıplamak için iki ekip yollamışlar. Biri Peru'ya, diğeri İskandinavya'ya. Peru ekibi Boygier ve La Condamine liderliğinde 9,5 yıl.
9,5 yıl ne çileler çekmişlerdir.
Hastalıklar, korkunç arazi koşulları, aralarında anlaşmazlıklar, akla ne gelirse sonunda ölçümleri bitirip dönüyorlar ve acı gerçek İskandinavya ekibi çoktan sonucu bulmuş.
Ve Newton haklı çıkmış. Dünya kutuplardan basık.
Vay vah, onca çile boşuna mı yani?
Teknik olarak evet, sonucu bilinen bir şeyi doğrulamak için çekilmiş onca eziyet. Bilimde böyle trajikomik durumlar bolca var.
Venüs geçişi gözlemleri de öyle değil mi? Dünya-Güneş mesafesini bulmak için yapılanlar, o Le Gentil'in hikayesi.
Aa evet, Le Gentil. Adam 1761'deki geçiş için Hindistan'a gidiyor, savaş yüzünden karaya çıkamıyor, denizde gözlem yapacak, hava bulutlanıyor.
İnanılmaz bir şanssızlık. Pes etmiyor. 8 yıl sonraki 1769 geçişini bekliyor orada. Bu kez yerini ayarlıyor. Her şey tamam. Tam geçiş anı yine bulut.
Yok artık.
Dönüş yolculuğu da felaket. 11,5 yıl sonra evine bir dönüyor ki öldü sanılmış, mirası yağmalanmış.
Bilim uğruna adanmış ama hüsranla biten bir ömür.
Tabii bu ölçümlerin evreni anlama çabamızın temelinde yatan çok büyük bir isim var. Isaac Newton. Onun Principia'sı.
Doğa felsefesinin matematik ilkeleri. Evet, evrensel kütle çekim yasası, modern bilimin temeli adeta. Ama o dev eserin çıkışı da sancılı olmuş.
Arkadaşı Edmund Halley olmasa, hani şu kuyruklu yıldızı adını veren Halley.
Evet, onun hem ısrarı hem de maddi desteği kritik olmuş. Newton kitabı yazdıktan sonra Robert Hooke ile ters kare yasasının önceliği konusunda büyük bir kavgaya tutuşuyor.
Yani çekim gücünün mesafenin karesiyle ters orantılı olduğu fikri kimindi kavgası.
Aynen. Newton o kadar sinirleniyor ki kitabın son ve en önemli cildini yayımlamaktan vazgeçiyor.
Neyse ki Halley araya girmiş, diplomatik yeteneklerini kullanmış.
Evet, Newton'u ikna etmiş de o başyapıt tamamlanabilmiş. Doğayı anlamamızda bir devrim yarattı o kitap.
Dünyanın ağırlığını ölçme fikri de çok ilginç. 18. yüzyılda James Hutton.
Evet, İskoçya'daki Schiehallion Dağı deneyi. Dağın kütle çekiminin yakındaki bir sarkacı ne kadar saptırdığını ölçmeye çalışmışlar. Bu deney sırasında haritacılıkta çığır açan bir şeyi de icat etmiş Hutton.
Eş yükselti eğrileri. Aynı yükseklikteki noktaları birleştiren çizgiler.
Aynen. Sonuçta dünyanın ağırlığını kabaca hesaplamışlar ama tabii dağın yoğunluğunu tam bilemedikleri için hata payı yüksek olmuş o zaman.
Hutton kendi çiftliğindeki gözlemleri de çok önemli aslında. Toprağın sürekli aşındığını ama dünyanın dümdüz olmadığını fark etmiş.
Demiş ki bir tür yenilenme döngüsü olmalı. Ve dağlardaki deniz fosilleri onlar sellerle falan değil, yerin yükselmesiyle oraya çıkmış olmalı diye düşünmüş.
Bu fikirler yerkürenin iç ısısının bu hareketlerde rol oynadığı düşüncesiyle birleşince
Aslında levha tektonik kuramının ilk çok erken tohumlarını atmış oluyor. Tabii bu fikirlerin tam kabul görmesi için neredeyse 200 yıl geçmesi gerekti.
ve Alfred Wegener'ın sahneye çıkması gerekti 20. yüzyılın başında.
Evet, Wegener, kıtaların bir yapboz gibi nasıl uyduğuna dikkat çekti, kıtaların kaydığı fikrini ortaya attı. O dönem popüler olan kara köprüleri fikrinin yetersiz kaldığını savundu.
Hani bazı eski canlı fosilleri neden sadece birbirine uzak kıtaların belli yerlerinde bulunuyor sorusunu açıklayamıyordu kara köprüleri.
Aynen ama Wegener'in de bir eksiği vardı. Koca koca kıtaların katı yer kabuğunda nasıl hareket ettiğini açıklayacak ikna edici bir mekanizma sunamadı.
Bu yüzden de teorisi uzun yıllar bilim dünyasınca pek kabul görmedi, hatta dışlandı.
Ta ki okyanus tabanı araştırmaları bu hareketin kanıtlarını sunana kadar. İşte bilimde bazen doğru fikri bulmak yetmiyor. Onu doğru zamanda doğru kanıtlarla sunmak da gerekiyor.
Peki tüm bu yapılar, gezegenler, yıldızlar, hatta bizler temelde neden yapılıyoruz?
İşte burada atomlar devreye giriyor. John Dalton, 1808.
Quaker bir öğretmen, atom fikrini modern kimyaya taşıyan kişi. Aynı zamanda renk körlüğüne kendi adını veren kişi, Daltonizm.
Fikri çığır açıcıydı ama atomların varlığı uzun süre kanıtlanamadı, değil mi? Hatta şüphe duyanlar vardı.
Olmaz mı? Ernst Mach gibi çok önemli fizikçiler bile atomların gerçekliğinden şüphe duyuyordu. Hatta atom teorisinin en büyük savunucularından Ludwig Boltzmann'ın 1906'daki trajik intiharında bu sürekli şüpheciliğin yarattığı yıpranmanın da payı olduğu düşünülür. Ve şu fikir hala benim aklımı alıyor. Dokunduğumuz her şey, hatta biz kendimiz büyük oranda boşlukmuşuz.
Evet, atomların ezici çoğunluğu boş alan. O hissettiğimiz katılık atomların elektron bulutlarının birbirini itmesinden kaynaklanan bir tür yanılsama aslında. İki bilardo topu bile aslında birbirine gerçekten değmiyor.
Elementleri keşfetme yarışı. O da kendi kahramanlarını ve trajedilerini yaratmış. Antoine Lavoisier mesela.
Ah, Lavoisier. Kimyaya modern yöntemleri getirdi, oksijen ve hidrojeni tanımladı, kütlenin korunum yasasını buldu. Müthiş bir beyin.
Ama çalışmalarını finanse etmek için çalıştığı vergi toplama kurumu yüzünden Fransız devriminde giyotinle idam edildi. Ne acı.
Çok acı. Sonra Humphry Davy var. Elektrolizle sodyum, potasyum gibi bir sürü elementi izole etti.
Ama genç yaşta keşfettiği diazot monoksit yani gülme gazına bağımlı hale geldiği söyleniyor.
Evet, muhtemelen bu yüzden de erken öldü. Bilimin karanlık yüzü diyelim.
Ve tabii ki periyodik tablonun babası Dmitri Mendeleev.
Mendeleyev, 1869'da elementleri atom ağırlıklarına ve benzer özelliklerine göre öyle bir sıraladı ki.
Henüz keşfedilmemiş elementlerin bile yerini ve özelliklerini tahmin edebildi. Bu inanılmaz bir öngörü. Dahiyane.
Zamanı ölçmek deyince de radyoaktivitenin keşfi bir devrim oldu. Ernest Rutherford.
Evet, Rutherford bazı elementlerin belirli bir hızda bozunarak başka elementlere dönüştüğünü fark etti ve bunun bir tür atomik saat olabileceğini anladı.
Aynen. Bir uranyum örneğini inceleyerek dünyanın yaşının en az 700 milyon yıl olduğunu hesapladı. Bu o zaman için çok büyük bir rakamdı.
Ve dönemin en büyük fizikçilerinden Lord Kelvin'in hesaplarıyla tamamen çelişiyordu, değil mi? Kelvin dünyanın çok daha genç olduğunu savunuyordu.
Evet, Kelvin dünyanın soğuma hızına bakarak en fazla birkaç 10 milyon yaşında olabileceğini hesaplamıştı ve ömrünün sonuna kadar kendi hesaplarında ısrar etti. Rutherford'un radyoaktiviteye dayalı kanıtlarını kabul etmedi.
Otoriteye meydan okumak kolay değil.
Radyometrik tarihleme zamanla gelişti tabii ama Clair Patterson'ın hikayesi var bir de. O çok etkileyici.
Kesinlikle. Patterson 1950'lerde göktaşlarındaki kurşun izotoplarını analiz etti. Çok hassas ölçümlerle dünyanın yaşını nihayet doğru bir şekilde hesapladı. 4,55 milyar yıl.
Ama bu hassas ölçümleri yaparken korkunç bir gerçekle yüzleşti.
Evet, atmosferdeki kurşun kirliliği ölçümlerini sürekli bozuyordu. Fark etti ki bu kurşun her yerde, benzin katkı maddelerinden, boyalardan.
Ve hayatının geri kalanını bu kurşun kirliliğiyle özellikle kurşunlu benzinin yasaklanması için mücadele ederek geçirdi.
Büyük bir mücadeleydi. Kurşun endüstrisi karşısındaydı, fonları kesildi, baskı gördü ama yılmadı. Sonunda halk sağlığı adına büyük bir zafer kazandı.
Bilim insanlarının laboratuvar dışına çıkarak toplumsal bir mücadele vermesinin harika bir örneği gerçekten.
Hayatın tarihine yani fosillere baktığımızda ise hem müthiş keşifler hem de karanlık rekabetler var yine. 19. yüzyıl Gideon Mantell ve Iguanodon dişi keşfi.
Ve Richard Owen, dinozor terimini o yaratıyor. Ama araları hiç iyi değil.
Hiç değil. Owen, Mantell'in katkılarını küçümsemek hatta silmek için elinden geleni yapmış, Mantell'in trajik bir kaza sonrası ölümü ve hatta intiharından sonra bile Owen'ın düşmanlığı bitmemiş. Korkunç bir rekabet.
Ve Amerika'daki kemik savaşları, Edward Drinker Cope ve Othniel Charles Marsh.
Ah evet, o da ayrı bir alem. Paleontolojinin gelişimine katkıları olsa da bilimsel etik açısından çok karanlık bir dönem. Birbirlerinin bulgularını çalmaya, itibarsızlaştırmaya çalışmışlar resmen.
Bu da bize yine şunu hatırlatıyor. Bilim her zaman böyle saf, pürüzsüz bir bilgi arayışı değil. Kişisel hırslar, rekabet, bunlar da işin içinde.
Maalesef öyle. Ama fosiller bize inanılmaz pencereler de açıyor. Charles Walcott'ın Kanada'da bulduğu Burgess Shale fosilleri mesela.
500 milyon yıl öncesi, bugün benzeri olmayan, akıl almaz çeşitlilikte yumuşak dokulu canlılar.
Evet, Kambriyen patlaması denen o dönemin ne kadar sıra dışı, ne kadar farklı bir yaşam çeşitliliğine sahip olduğunu gösteriyor.
Yine de fosil kayıtlarının ne kadar eksik olduğunu da unutmamak lazım, değil mi?
Kesinlikle. Fosilleşmek dediğiniz şey son derece nadir bir olay. Hani müzelerde gördüğümüz o görkemli dinozor iskeletleri var ya, da orijinal kemiklerin kalıplarından yapılmış alçı kopyalar.
Evet.
Londra'daki Doğa Tarihi Müzesi'ndeki Diplodocus, New York'taki, çoğu öyle.
Vay canına. Peki ya Titanitis, o dehşet kuşu?
İşte o da iyi bir örnek. Devasa bir yırtıcı kuş. Yakın zamana kadar yaşamış ama varlığından bile ancak yeni haberdar oluyoruz. Fosil kaydı çok eksik.
Gelelim evrim fikrine. Charles Darwin'in hikayesi. Başlı başına bir film gibi. Papaz olacakken kendini Beagle gemisinde 5 yıllık bir dünya seyahatinde buluyor.
Evet, o yolculuk ona müthiş gözlem yapma ve kanıt toplama fırsatı verdi. Ama hani evrim teorisini gemide bir anda bulmadı, fikir zaten havada vardı biraz.
Dedesinden, Erasmus Darwin'den falan bahsediliyor.
Aynen, Darwin İngiltere'ye döndükten sonra topladığı örnekler üzerinde yıllarca çalıştı. Thomas Malthus'un nüfus üzerine yazılarını okudu, doğal seçilim mekanizması kafasında o zaman şekillendi. Hatta o meşhur Galapagos ispinozları var ya, onları bile başlangıçta türlerini karıştırmış, yanlış etiketlemiş, yani süreç oldukça yavaş ve hatalarla dolu ilerlemiş.
Evet. Ve sonra Alfred Russel Wallace faktörü var.
Ah evet, Darwin'den tamamen bağımsız olarak Malay takımadalarında sıtmayla yatağa düşmüşken aynı doğal seçilim fikrini geliştiriyor. Ve ne yapıyor? Makalesini onaylaması için Darwin'e gönderiyor.
Darwin için nasıl bir şoktur kim bilir. Yıllardır çalıştığı fikir başkası tarafından da bulunmuş.
Büyük bir ikilem yaşıyor. Neyse ki arkadaşları Charles Lyell ve Joseph Hooker araya giriyor. Çok zarif bir çözüm buluyorlar.
Linnean Society'de ortak sunum. İki bilim insanının çalışmaları da aynı anda sunuluyor.
Evet, ironik bir şekilde o anki sunum pek ilgi görmüyor ama bu olay Darwin'i kamçılıyor ve yıllardır üzerinde çalıştığı o dev eseri, türlerin kökenini hızla yayımlamaya itiyor.
Kitap tabii büyük ses getiriyor, büyük tartışmalar yaratıyor. Ama aynı dönemde başka bir önemli gelişme daha var, değil mi? Gözden kaçan.
Kesinlikle. Avusturya'da bir manastırda Gregor Mendel, bezelyelerle yaptığı deneylerle kalıtımın temel yasalarını keşfediyor.
Ama çalışmaları o kadar göz ardı ediliyor ki.
Evet, onlarca yıl kimsenin haberi olmuyor. Ne Darwin ne de Mendel birbirlerinin çalışmalarının önemini fark edip o bağlantıyı kuramıyorlar. Evrim teorisiyle kalıtım mekanizmasının birleşmesi, yani modern sentez, ancak 20. yüzyılda mümkün olabiliyor. Ne büyük bir kaçırılmış fırsat.
Ve hayatın alfabesi, DNA. Onun keşfi de yine böyle uzun, katmanlı bir süreç.
1869'da Johann Friedrich Miescher, nüklein adını verdiği bir madde buluyor hücre çekirdeğinde. Yıllar sonra Oswald Avery bunun aslında kalıtım materyali olduğunu kanıtlıyor ama.
Yeterince ilgi görmüyor o da.
Sonra sahneye Rosalind Franklin, James Watson ve Francis Crick çıkıyor.
Franklin'in çektiği o Crick X ışını fotoğrafı, fotoğraf 51, Watson ve Crick'in çift sarmal yapıyı modellemesinde kilit rol oynuyor bu fotoğraf.
Ama Franklin'in atkısının o dönemde yeterince takdir edilmemesi, hatta biraz arka plana itilmesi,
Evet ve erken yaşta kanserden ölümü nedeniyle Nobel ödülünü alamaması, bilim tarihindeki en tartışmalı ve üzücü konulardan biri maalesef.
DNA'nın yapısı çözüldükten sonra anlaşılan en çarpıcı şeylerden biri de bu kodun evrenselliği sanırım.
Kesinlikle. Düşünün, genlerimizin %60'ı meyve sineğiyle aynı, %90'ı fareyle aynı.
Hatta bir muzla bile temel kimyasal işlevlerimizin yarısı ortakmış.
Aynen öyle. Bu, dünya üzerindeki tüm yaşamın ortak bir atadan geldiğinin ve temelde aynı genetik araç setini kullandığının o kadar güçlü bir kanıtı ki, hani o bütün canlılar birdir sözü var ya.
Hiç bu kadar bilimsel bir temele oturmamıştı belki de.
Hayatın bu inanılmaz yükselişinin bir de karanlık tarafı var tabii, yok oluşlar. Dünya tarihinde 5 büyük kitlesel yok oluş yaşanmış.
En büyüğü hangisiydi?
Permiyen dönemindeki. Yaklaşık 252 milyon yıl önce deniz türlerinin %95'i, karadaki omurgalı türlerinin %70'i yok olmuş. Akıl almaz bir yıkım.
En meşhuruysa dinozorların sonunu getiren Kretasya Tersiyer yok oluşu, değil mi? 66 milyon yıl önce.
Evet, KT yok oluşu. Alvarez ekibinin o iridyum katmanını bulması, sonra Meksika'da Chicxulub kraterinin keşfi, büyük bir göktaşı çarpışması teorisini çok güçlendirdi bunlar.
Çarpışmanın etkileri hayal bile edilemez. 60 bin Kelvin sıcaklık, dev tsunamiler, küresel yangınlar, yıllarca süren nükleer kış.
Ama hala bazı sorular var. Mesela deniz kaplumbağaları, timsahlar gibi bazı türler bu felaketten nasıl sağ çıktı tam olarak anlaşılamıyor hala.
Ve ne yazık ki bu büyük doğal yok oluşların yanına bir de insan kaynaklı olanları ekliyoruz şimdi. Dodo kuşu mesela.
Ah Dodo, Mauritius adasına insanlar ayak bastıktan sadece 70 yıl sonra tamamen yok oldu. Çok acı bir sembol.
İnsanlığın yayıldığı Avustralya ve Amerika gibi kıtalarda dev memelilerin yani megafaunanın kitlesel yok oluşları da çok düşündürücü. Acaba ne kadar rolümüz var?
Büyük ihtimalle önemli bir rolümüz var. Steller deniz ineği var mesela. Keşfedildikten sadece 27 yıl sonra avlanarak tüketildi. Milyarlarca kuştan oluşan gezgin güvercin sürüleri yok edildi. Carolina papağanı.
Bilim adına bile türler tehlikeye atılmış. Walter Rothschild gibi koleksiyonerlerin yaptıkları.
İronik.
İşte bütün bu hikayeler bize şunu gösteriyor. Bilim sadece laboratuvarda, steril ortamlarda geçen bir süreç değil, çok insani bir faaliyet.
Rekabetler, hırslar, hatalar, şanslar, büyük fedakarlıklar, hepsi işin içinde. Newton'la Hooke'un, Mendell'le Owen'ın, Cope'la Marsh'ın o acımasız kavgaları.
Evet, ya da Henry Cavendish gibi aşırı içine kapanık, ketum karakterler. Müthiş keşifler yapıyor, Ohm yasası, enerjinin korunumu gibi şeyler ama yayınlamadığı için başkalarına mal oluyor bunlar.
Charles Lyell'ın miyopluğu ve garip oturma alışkanlıkları gibi tuhaflıklar da var.
Veya J.B.S. Haldane gibi kendisi, babası, hatta eşi ve dostları üzerinde tehlikeli deneyler yapmaktan çekinmeyenler. Karbon monoksit zehirlenmesi, basınç odası deneyleri.
Volkanologların aldığı riskler, Thomas Midgley hem kurşunlu benzini hem de CFC'leri yani ozon tabakasını delen gazları icat eden adam.
Ve sonunda trajik bir şekilde felç geçirdikten sonra kendi yaptığı bir düzenekle, yani kendi icadıyla ölen adam. İnanılmaz bir hayat hikayesi.
Bir de doğayı anlama ve sınıflandırma çabası var tabii. Carl Linnaeus ve onun ikili adlandırma sistemi.
Büyük bir düzen getirdi ama taksonomistlerin, yani türleri tanımlayan ve sınıflandıran bilim insanlarının işi hala bitmiş değil. Milyonlarca, belki 10 milyonlarca tür hala keşfedilmeyi bekliyor.
Ve bunu yapacak yeterli uzman yok. Taksonomist kıtlığından bahsediliyor.
Sonuç olarak bu kaynaklar üzerinde yaptığımız bu gezinti diyelim, bilimin ne kadar canlı, dinamik, şaşırtıcı ve evet bazen de acımasızca rekabetçi, karmaşık ilişkilerle dolu bir alan olduğunu bize bir kez daha hatırlattı.
Evrenin ve yaşamın o akıl almaz derinliği ve karmaşıklığı karşısında bildiklerimizin aslında ne kadar sınırlı olduğunu da gösterdi, değil mi?
Kesinlikle atomlardan galaksilere, o ilk tek hücrelerden bugünkü size yani dinleyenlere kadar uzanan, kırılgan ama bir o kadar da muazzam bir bağlantılar zincirinin parçasıyız hepimiz.
Richard Feynman'ın o meşhur sözü gibi, tüm bilim tarihini tek cümleye indirmek gerekseydi bu muhtemelen her şey atomlardan yapılmıştır olurdu.
Çok doğru. Ama asıl mucize, asıl inanılmaz olan şey, bu atomların bir araya gelip düşünen, hisseden, merak eden, sorgulayan varlıklar oluşturması. Sizin şu an bizi dinliyor olmanız.
Yaklaşık 4 milyar yıldır kesintisiz süregelen bir soy hattının akıl almaz sayıda tesadüfün ve hayatta kalma mücadelesinin bir sonucu.
Bu kadar şanslı, bu kadar özel bir varoluşa sahip olmak belki de beraberinde bir sorumluluk da getiriyor. Ne dersiniz?
Bu kısa değerli zamanımızda hem kendimizi, hem birbirimizi, hem de üzerinde yaşadığımız, paylaştığımız bu eşsiz ve kırılgan gezegeni daha iyi anlamak ve korumak için ne yapmalıyız? İşte bu sanırım hepimizin üzerinde biraz daha kafa yorması gereken bir soru.